Ben şey biriktirmiştim böyle işte sandıklar bilmem ne. Şimdi burada işte kutu açılımı yapacağız. 10 tane kutum var. Yani çok sabredemedim. Aslında 20 tane falan yapmayı düşünüyordum ama 10 tane yaptım. İnşallah buradan mega kutular falan var. Büyük kutuda karakter çıkabiliyor bazen. İnşallah böyle iki karakter çıkartabiliriz. O zaman başlıyorum. Şöyle baştan. Hadi. Bundan çok çıkacağını sanmıyorum. 200 TL alalım. Şöyle. Hadi ya, karakter çıksın. Burada ay ay hayır hayır, bulla vermeyeceğim. Buradan ne versem? Dynamite'a vereceğim ben. Mega kutu. Mega kutu. Hadi 6. Hadi. Hadi. Oo, 6 çıktı. 6 çıktı. Hadi. Ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak? <laughs> Ne çıktı? Oo! Oh! Ne bu? Oo! Böyle şans görmedim. Oha! Oha, destansı çıktı. Yok, gizemliymiş <laughs> destansı. Oha! Ya bu çok güzel. Oha! Çok mutluyum. Ya çok güzel. Ay. Bir tane daha mega kutumuz var. Çok iyi. Çok iyi. Abim açacak şimdi, bakalım abim. <laughs> Bakalım. Oo, 7 çıktı. 7 çıktı. Aa, ay, tamam. Hadi, hadi, hadi. Oh. Bu ne? Ha şey buralı, bu da güzel. Tamam, gördük artık. Hadi. <laughs> Oh, hadi, hadi. Aa, bu en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Oh. Güzel. Oh, iki tane güzel çıktı. <laughs> Ay. Oha ya. Yo, çok güzel çıktı. Yeni. Dur. Şu ben Dynamite. Oo, dur dakika. Ha, Dynamite ne ya? Bunları yüksel. Bunu yükseltelim. Ha, deneyelim, tamam. Ay, <laughs> düştü tablet.
Oo, güzel. 400 vuruyor. Bunun dur. Şey ne? E, ne oldu? Aa. Ya. Devam. Aa, yanlış. İyi gidiyoruz. Bu nasıl özel gücü? İyi bence. Güzel. Ne çıkalım buradan? Ya çok güzel çıktı. Şunu yükseltelim. Ya çok ay gizemli çıktı 3 tane. Yok, 2 tane mi? Yok, yok, ha 3 tane, 2 tane gizemli çıktı. 3 tane karakter çıktı. Ay bu ne ya? Bakalım yeni bir şey gelmiş. Ya ben de yani şansı ay <laughs> evimi diyemedim. Çok güzel. Arkadaşlar nasıl çıktı ya? Ben iki tane yani çok zor gelir diyordum ama bakar mısınız? <laughs> Ay ses sınama bak. Ya çok güzel, çok mutluyum. Ben şey şunu şu hani kutu göndereni şey sanıyordum şu. Hani Darryl'i sanıyordum. Ama neyse bu da değil. Hatta gizemli. Ya çok güzel. Deneyeyim mi bunu? <laughs> Ya arkadaşlar böyle şans yok ya. Yani şansımı çok seviyorum. <laughs> Bunu gerçekten hiç tahmin etmezdim ama. Oo, iyi vuruyor. Bunun şeyi nasılmış? Ha, kuş bunun şeyi. <laughs> Çok güzel. Çıkalım buradan. Ya çok güzel. Neyse ben videoyu burada durdurayım o zaman. Yani bitireyim, durdurayım diyorum, bitireyim. Arkadaşlar diğer şeyleri o yani yeni çıkardığımız karakterleri diğer videoda şey yaparım, oynarım. Ya şu anda çok mutluyum nedense. Yani iyi ki biriktirmişim diyorum. İyi ki. Yani bu kutu açılımı da yapmışım. Neyse arkadaşlar umarım sizlere de böyle şeyler gelir. Yani karakterler gelir. <laughs> Sizlere öpüyorum buradan. Kendinize iyi bakın. Bay bay.